Merhaba. Bugün doğum günü pastası yapacağız. Ve bundan sonraki sözü şeye bırakmak istiyorum.
Şey.
Buyurun.
Bana niye sözü bıraktın anlamadım ki. Tamam.
Bugün kime doğum günü pastası yapıyoruz?
Bana!
Aynen öyle.
<laughs> Bana!
<laughs>
Birkaç gün sonra doğum günüm. Biz de dedik ki neden beceremeyeceğimiz bir şey yapmayalım.
Neden sınırları zorlamayalım? Neden 2,5 saat uğraşmayalım?
Daha önce hiç pasta yaptın mı?
Daha önce hiç pasta yapmadım.
Daha önce ben de hiç pasta yapmadım.
O zaman başlıyoruz. Ön söz söylemek istediğim bir şey var mı?
Tarifi baktığımız abla tereyağını yazmamıştı tarif listesine.
Evet, gittik ve tereyağı aldık son dakikada.
<laughs> Söylemek istediğim şey bu.
Onun haricinde hocam ben yapmadım ama iddialıyım. Şimdi tek tek malzemeleri tanıtıyorum.
Ben en fazla ne olabileceğini.
Çilek, muz, yumurta, limon, süt, kaplar. Şimdi nasıl başlayacağız? Ne yapıyoruz?
3 yumurtayı kaba kır.
Tamam. Yumurta işi bende.
<laughs>
Şu bir. 2.
Bu girmiyor buraya.
3. Kaç yumurtaydı?
3.
Tamam.
Ya ne yap? Ah, bunun kablosu ne olmuş?
Kabuk düşmüş. Onun kablosu yanık. Şimdi hallediyorum.
Şuraya taksana. Uzatmaya tak. Uzatma.
Nisanur Hanım buyurun çırpın.
Tamam.
Yumurtalar çırpılıyor. Çırp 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 çırp. Tamam, şu an çırpıyor.
Sonra ne yapayım?
Ben anlamıyorum ya.
Geri al biraz.
200 mililitre su bardağı ölçüsü süt.
Su bardağı.
1,5 mililitre süt diyor.
1,5 mililitre mi?
4 bölü 3'ü.
150 mililitre diyor.
200 ml ılık süt. Tut bakalım.
Dur lan dur. Ölçeceğiz ya bunu.
Hassas tartı gibiyim.
Ha, al 380.
Birazını içsem. Zaten biz yiyeceğiz galiba sadece.
İçmeyeceğim.
Bir de tadımlık olur. Onlar da yakın insanlar olur.
Ha, ablam da yer.
Bir şey olmaz herhalde.
Merve abla özür dilerim.
Özür dileriz.
<laughs> Çok içtin oğlum. Yarısını <laughs> içtin.
Hassas tartı.
168.
8. Hayır, 150 ml'di.
Bu tarafta kullandığım su bardağı ölçüsü 200 ml. Ha tam 150 ml süt. İlk 167 diyor. Biraz da ben içeyim. 160 ml oldu. Sütün tadı güzelmiş. 147. 3 ml'in lafı olmaz aramızda.
Şimdi hemen bakıyorum tarife.
Şimdi bunu çalıştırırken konuşmayalım o zaman.
Çok seri bir şekilde bakıyorum. Geldi. Şimdi birazcık daha yakın konuşuyorum. Makine çalışıyor. 100 mililitre sıvı yağ geldi. Sıvı yağ işi bende.
Sıvı yağ burada burada. Nereye gidiyorsun oğlum? Sıvı yağ taklidi mi yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Şimdi kaçtı? 100.
50 50 oğlum. Sallıyor kutusundan. 100'müş.
Daha demin ki şurası 180 ise bence 100 bu.
Oğlum bu nasıl sağlıklı tarif lan? 87 ml. Az daha koy.
Bence
119. İçecek mi bunda? Ne yapacaksın şimdi?
tarif bilmiyorum. Bence güzel olacak. Şekersiz tarif bu arada. Ben şekersiz olmasının nedeni sağlıklı olsun, daha güzel olsun. Ama işte şekerli şeylerde şöyle bir handikap var. Kötü oldun mu ekmek oluyor her şey.
3 su bardağı yulaf unu. Yulaf unu burada. Al bunu temiz su bardağına koy.
Kaç neydi?
3 su bardağı yulaf unu. Ölçü vermemiş gram olarak.
Şu bir. İçine koyduğun yaprağı da koydum ben.
Bunu böyle yavaş yavaş koymamız lazım bildiğim kadarıyla bunu.
Tak, bak izle, izle, izle. Hassas terazi izle. Tamam, bu bir, bu iki. Şimdi güzel bir yemek yapacağız.
Ay defne yaprağı var içinde.
Şu iki. Üçüncüyü de yapayım. 3 geliyor şimdi. 3. Ve bir dahakine ben karıştırmak istiyorum.
Aa karıştı.
Tamam.
Oğlum bu çok katı oldu.
Oğlum biz kurabiye hamuru yaptık.
Ekmek oldu. <laughs> Bırak herhalde.
Şöyle bir görsel çıktı ortaya.
Ha?
Saçma bir görsel oldu.
Dur dur.
Abi bu makineyi bozar ha.
Benim gerginlik. Tam o zaman bekle, bekle ve bakalım kadınınki de böyle mi? Çok lüks.
Ya bilmiyorum bu tarifin sonunda ne olacak? Çok aralı gürele yaptık bu arada. Çok güzel.
Limon suyu da lazım.
Limon suyu mu?
Aha.
Bunu bana sıksaydık en önceden. Bu bir.
Tamam hadi hadi. Ben bunu da ben sıkayım, eşit yapalım.
İki. Seri, seri, seri. Rendeleyeceğiz bunu bir de.
Yani limonu rendeleyeceğiz. Limonun kabuğunu.
Bunu rendeleyebilir miyim?
Aha, rendeleyebilirsin.
Ben limonu rendeliyorum.
Bayağı un koydu ve hala kadınınki sıvı.
Biz o zaman bir yerde hata yaptık ve limon düştü içine. Şimdi içini göstereceğim size.
<laughs> Zaten buranın hali.
Şimdi son durum, son hal bu. Hani
İğrenç görünüyor her şey.
karıştır bakalım. Daha ne yapıyoruz?
Bence buna biraz süt koyalım Kemal.
Ne oldu şimdi bu? Ve makineden yanık kokusu geliyor.
Bu ne ya? Aşkım içine...
<laughs> Dur bir saniye.
<laughs> Yulaf unundan sarımsak <laughs> düşürmüşsün.
İçine gitmiş sarımsak koymuş yulaf ununu. Bunun içinde de yaprak var. İçine iki kere yaprak düştü.
Defne yaprağı. Ya böceklenmesin diye.
Neyse şimdi bu oldu. Şunun güzelliği.
Bir tık daha un, bir tık. Ay un dedim, süt koydum ama süt demeye çalıştım.
Un dedin, süt koyuyorsun. Aha! Oldu oldu. Neyse bu bizim ilk... Aa! Yanlışlıkla yaptım. Beni affet.
Müşteri ya.
Ya bunun tadı bir şeye benzemiyor ya.
Tatlandırıcı olarak muz koyacaktık ya.
Diyorum.
Üstüm mahvoldu. Git üstünü değiştir.
Gel. Ya değiştirmeyeceğim.
Böyle mi yapacak?
Abi bu şefin imzasıdır. Bu şefin şeyidir. Şefim ben. Şimdi 3 tane tatlandırıcı olarak muz. Biz bu arada ölçüleri söylemedik. Sen ölçüleri say. Ben de bunları içine doğrayayım.
Ne yapacaksınız ölçüleri ya?
Şu bir. Bu arada aklınızda bulunsun. Muz çok güzel bir tat veriyor. Ben Şef Bezos olarak
Ama başka bir şey, salak mısın o Jeff Bezos?
şimdi blenderdan geçireceğiz. Blender'ın fişi takılı değil. Tatlandırıcımız hazır. 3 adet muz. 3 adet muz. Son görseli bu.
Tamam, şu an daha mantıklı görünüyor her şey. Şimdi bunların altına yağlı kağıt keseyim mi?
Yağlı kağıt kesim seansı.
Şimdi size bir yağlı kağıt kesme taktiği göstereceğim. Şimdi elimizde bir yağlı kağıt var. Denk gelecek şekilde kesmeniz lazım. Peki ne yapacaksınız? Bunu böyle bir şekilde bir üçgene çeviriyorsunuz. Sonra bunu tam ortaya denk getirip, ama ben bunu yapamadım. Bunun ölçüsünde böyle buraya bir yuvarlak çiziyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz. Tabii ben iki tane yapmışım <laughs> yanlışlıkla.
Kısa çaplı master class'ımız bitti.
Masterclass.
Gel bir poz verelim.
Buraya tekrar dönelim.
Sanki çok pasta yapmayı biliyormuşuz gibi iki katlı yapacağız.
Dur. Böyle döküyoruz. Ustam çok taze görünüyor bunlar.
Ne sandın?
Tabii ki.
Burayı alayım.
Fresh, taze. Bu yazın enlerinden iki katlı yapmaya çalışacağız.
Daha güzel muz. Yeni parçası.
Bir yanlışım var mı efendim?
Yok herhalde.
Tamam. Bir yanlışım da yok.
Çok dinlemedim.
Güzel bir pasta olacak. Ben bir tadım testi yapmak istiyorum.
Güzel mi?
Muazzam. Şaka. Şakalar havada uçuşuyor bugün. 1 liramı ver, sana şaka yapayım.
Şakamatik.
Ver 1 liramı.
Biz bunu ısıtmadık.
Derece.
180 derece fan ayarlı 40-60 dakika pişmesi gerekiyormuş.
Şu birinci kek kalıbı. Boom. Şu ikinci kek kalıbı.
Buzdolabına koymamız gerekiyormuş.
Şimdi bu pastası ve bundan sonra kremasına geçeceğiz değil mi?
Aynen.
Krema zamanı.
Şuradan tencere çıkarsana.
Hemen. Tencere nasıl bir şey? Bu olur mu?
Bir yumurta.
Huh!
Ay!
<laughs> Abi kafadan sıkıntılıyım diyorum ya.
Niye yaptım böyle? Yumurtayı kırıyoruz. Bir yumurt. Allah. Yumurtanın yarısını buraya kırmışım. 4 yemek kaşığı mısır nişastası ver bize.
Ne? Mısır nişastası geliyor. Bir.
Tepeleme değil.
Ben bırakıyorum. Ben önlüğümü toplayıp gidiyorum.
250 ml süt. 250 ml sütü döküyoruz. Bir çay kaşığı vanilya özütünü.
Şimdi bunu güzelce karıştıracağım.
Bunu tencerede sonra yavaş yavaş ekliyoruz, karıştırıyoruz, bu kadar.
Şayırgandan öteye Ben kendime güzel bir makyaj yapmak istiyorum.
Şayırgan nereye ya?
Usta makyajı. Ben maskemi yaptım. Usta kişiliğime tekrardan büründüm ve ben devam ediyorum. Ben kaçıyorum. Aa gözüm. Kekler gidiyor. Bu 1, 2, 3. Ve bu arada bal dünyanın en sağlıklı yiyeceği. Her sabah bir kaşık.
Bir tatlı kaşığı tereyağı.
Bak ölçüm.
Belliydi.
Ölçüm.
Bizim yaptığımız hiçbir yemeği artık kimse yemeyecek.
Kıvam dediğim böyle olacak. Gösterelim. Kıvam dediğim bu. Şimdi her şey bitti. Keklerimiz fırında. Krema bitti. O soğuması gerekiyormuş. Kekin de 40 dakikası var. Şıklatacağız. Geri geleceğiz.
Akşama doğru büyük ihtimalle.
Akşama doğru büyük ihtimal geri geleceğiz. O zaman 3, 2, 1 yaptım.
Kekimiz pişti.
Geçişlerini. Kek pişti.
Gurur duyuyorum. Gurur içindeyim. Kremayı buzdolabından çıkar. Pastacı kreması. Bunu dolaptan çıkardık. Şimdi bunu mixleyeceğiz.
Benim yapmam gereken bir şey var mı şefim?
Sen kekleri kessene.
Şimdi kek ustası Kemal Şef. Kek ustası Obi-Wan Kemali.
Yapma. <laughs>
İşte ben. Kıvam şu. Bak.
Yapma oğlum şimdi düşüyormuş.
Bak. Bak. Bak.
Oha, yağlı kağıt nerede lan?
İnce işçilik.
Bu niye böyle oldu? Heh, olay bu. Olay bu. İçi pişmemiş ama boş ver. <laughs> Bunu yiyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Aa, içi pişmemiş.
Şimdi trik Nisa One Kelobi. Kek kesici.
Niye böyle bir şey söylüyorsun? Ne demek o?
Uşağım.
Kek kesiyorum. Elimde bıçak var. Dur. Biz şimdi kekin içine kremasını sürelim.
Ben de sürmek istiyorum.
Sen sür, ben de çilek keseyim. Cringe oldum.
Sürdük. 10 numara. Bunu koyuyoruz, kapıyoruz. Son kalanları da koyuyorum.
Çamur pastası gibi oldu ya.
Şimdi bunu kremayla güzel bir süsleyeceğiz. Ondan sonra kapatacağız. Sonra bitireceğiz. Kremasını nasıl yapacağız?
Şimdi sen onu yapacaksın. Ha. Yeni bir bilgi. Erkekler genelde hep ilk taş yapıyorlarmış. Taş kağıt makasta.
Ben başlıyorum. Bal geldi.
Bu pastanın üzerine sürecek olan krema.
Sağ omuzum çıktı ama şöyle pofidik bir kıvam oldu. Şimdi küçük bir tadım testi.
O nasıl küçük lan? Yarısını yedim.
Krem şanti bu.
Bayağı yoğun.
Krem şanti bu. Görsel şu. Krem şanti gibi. Bunu da böyle üstüne yayarak devam edeceğiz. Şunları yesem ne olur? Pastanın son hali bu. Bol bol krem şantisini dökeceksin. Şöyle bir çevireceksin. Şöyle üstte kalanları aldın. Böyle tertemiz bir şekilde devam ettirdin.
Arda Güler.
Diyelim böyle bir tatlı geldi. Bu lezzete karşı koyabilir misin?
Çok zor olmaz diye düşünüyorum.
Böyle bir şey gelecek ve karşı koyacaksın.
Şöyle bir şey dediğini görseniz şu an. Pastacılar bizi şikayet edecek ama.
Hakikaten yap.
Bize telif atacaklar videoyu silelim diye.
Ya pasta budur.
Çamurdan yaptığım pastalara benziyor.
Çok başarılı. Bak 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 bozuyorsun. Bu pasta güzel oldu ya.
Rezalet.
Bu pasta çok iyi oldu.
Rezalet oldu.
Hijyen. Pastanın hali bu. Bence 10 numara. Bol bir şey pasta yani.
Bol başarısızlık.
Bir de bunun üstüne kahve veya kakao. Böyle. Bu arada krem şanti fazladan kaldı değil mi? Tamam, ben krem şanti yiyorum. Yiyeceğim. Son süslemeleri yapıyoruz. Ondan sonra küçük bir tadım testi yapacağız. 10 üzerinden puanlayacağız. Ben uyuyacağım galiba ya.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pastanın son hali bu. Muazzam. Pasta bir tadım yapma aşamasına geçiyoruz. O zaman tadım. Tadım zamanı.
Mükemmel bir pasta yaptığımız için.
Sen mi keseceksin?
Ben kesin benim doğum günüm. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa. Dilimi böyle.
Düşüreceğim.
Çok iyi pişmiş. Şaheserimizle gurur duyuyorum.
Buradan yesem.
Çok mu kötü?
Güzel bir pişmemiş bir kek.
Tadı oyun hamuru gibi.
Ben yerim.
İçinde çiğ yumurta var, yeme. Ben çileklerini yiyeyim bari.
Çok fazla çiğ.
İçi ıslak değil bu arada, katımsı.
İkilemde bırakıyor beni bak şu an.
Hayır, yeme.
Ne?
Ya yeme.
Şeker aşeriyorum.
Ben
Daha kötüsünü yaptım ben, biliyor musun? Ama
yemin ederim ki oyun hamuru tadı var. Pastacı kreması ve krema güzel. Kek çok kötü. Ya ana malzeme çok kötü yani.
hamur çok kötü. Şimdi puanlamaya gelecek olacaksak. Konuşamadım. 10 üstünden <laughs> kaç puan veriyorsun?
Hocam. Pasta olarak tabii ki 0 yani yenecek halde değil bence. O nasıl yedi bilmiyorum. Ama hani krem şanti ve krema falan gibi şeyler gerçekten güzel, düzgün.
Krem şanti tutmuyor.
O yüzden 0 veriyorum. 2 puan veriyorum.
Bana kalırsa da bence de pişse çok güzel olabilirmiş. İçi çiğ olduğu için 4 puan veriyorum ben. 10 üzerinden 4, 10 üzerinden 2 kremaların hatırına güzel bir deneyimdi. Ekmek arası krema yedik böyle.
Oyun hamuru arası.
Oyun hamuru arası krema yedik. O zaman diyecek bir şeyimiz yok. İzlediğiniz için teşekkürler buraya kadar. Bay bay.